Selam gençler, selam Shield severler, selam Hydra sevenler, selam CrazyCraft sevenler. Evet, hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi en son Burak'ın yayınını izlemeyenler varsa bir kere gidip yayın kaydını bir izlesinler. Son olaylar çok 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 karışık arkadaşlar. Bunlar beni gittiler yine tuzağa atmaya çalıştılar. Bakın hem de kendi evimde, burada benim evimin altına bir portal açmışlardı. Güya burada anlaşma yapacaklar. Beni de buradan atmaya çalıştılar. Hatta attılar yani. Tuzağa gittim, düştüm. Fakat çoğunuzun bildiği gibi ben o tuzaktan kaçtım arkadaşlar. Hatta yayında da gözükmedi bu. O yüzden şimdi burada akıllarda şüphe kalmasın diye, yani hile mi hurda mı yaptı vesaire gibi bir konuşmalar döndü. Şöyle göstereyim geldiğim yolu bakın. Evet, yolun sonu buraya çıktı bu arada gerçekten. Tuzak çok uzakta değilmiş arkadaşlar. Bakın şöyle cobblestone'ları kıra kıra geldiğim yolu tekrar gideceğim. Tuzağa gidiyorum yani şu an. Bakın şuradan şöyle gitmişim, okey. Buradan inip şuradan da biraz kırdığımda sanırım tuzağın yerine ulaşacağım. Ne gelmişim lan? Ha evet, bakın arkadaşlar şuradan şöyle geçelim. Buradan geldim. Aynen bakın burası tuzak yeri. Bak gördün mü? Tuzağın yeri. Şimdi bunlar diyor ki Batu nasıl kaçtı, nasıl etti falan. Bakın şu reinforced'lar arkadaşlar bana ait. Ha, hatta şu reinforced bile değilmiş. Şu reinforced'lar bana ait. Ben bunları onlar benim üzerime gelmesin diye kapattım. Normalde onlar bunlara normal toprak koymuştu. Bakın şimdi hemen gösteriyorum. Benim bu reinforced'ları kırma aletim nerede? Heh, bakın şu arkadaşlar. Bunları ben kırabiliyorum bakın. Çünkü bunları ben koydum. Şuralar bakın normal toprak. Bunlar ne yapmış biliyor musunuz mu? Şuraya kadar reinforced yapmışlar. Şuraları falan normal toprak yapmışlar. Zaten şunlar da kırılıyordu. Yayın kaydına ben baktım. Ha bu arada onu söyleyeceğim. Şimdi diyorsunuz ki bazıları diyor ki Batu videoları izliyor falan diye gidiyor şikayet ediyorlar. Arkadaşlar videoları izlemiyorum bakın, yanlış anlaşılma olmasın. Ben sadece yayınların tekrarını kullanıyorum videolarımda. Niye kullanıyorum bunu? Çünkü yayınlarda ben de varım. Son 3 yayındır falan Burak'ın yayınında beraberiz zaten. O yüzden kullanıyorum. Videolarımızı izlemiyoruz. Birbirimizin videosunu izlemek yok. Anca izleyiciler haber verdiğinde bizim haberimiz oluyor bazı şeylerden. Şimdi neyse yayında baktım abi, burada kayıtta şey vardı. Buralardan nasıl çıktı Batu? Abi buralar kırılıyor zaten. Hani onlar şurayı sorguluyor. Batu buradan nasıl geçti? Bunlar zaten kırılıyor. Ender Pearl attığımı falan sanmışlar şuraya ama öyle bir şey yok yani. Bunlar zaten kırılıyordu. Fakat ben şuradan kırmızı şeyi kırarak şu tarafa geldim. Bakın bu topraklar normal. Görüyor musunuz? Bu toprakları yapmayı unutmuşlar. Hatta şurada da toprak yoktu. Bunları ben reinforced olarak kendim koydum. Daha demin de kırdım gördüğünüz gibi. Yani mutlaka her yerde bir açık vardır. O yüzden dikkatsiz davranmışlar. Burayı açık bırakmışlar. Ben de buradan çıktım. Ama asıl konu benim o açığı bulmam değil. Burada zaten illaki bir açık bulurdum arkadaşlar. Hatta portalları sanırım ya şurada ya şuradaymış. En kötü onu bulurdum. Ama asıl konu ne biliyor musunuz? Şurada tam şu noktada Burak'ın elinden şu Gravity Gun'ı çaldım. Beni tutuyordu. Üzerine batarank fırlattım. Bir anda şey elinden düştü. Bu Gravity Gun elinden düştü. Ben de hemen aldım.
Beklet onları orada.
Bekletiyorum. Yeniden Batman oldu.
Ha?
Hazır mıyız? Geliyorum.
Gravity Gun'ımı çaldı Emat. Emat Gravity Gun'ımı çaldı. Emat Gravity Gun'ımı çaldı.
Yani en can alıcı hareketim, en güzel hareketim oydu. Gravity Gun'ı çaldıktan sonra zaten onu lavda öldürdüm. Daha sonra o buraya gelemedi bir süre. Sonra benim aslında ilk amacım kendimi bir yere saklamaktı. Yani buradan ilk başta kaçabileceğimi sanmıyordum. Çünkü onlar gelecekti hani yanıma, illa beni bulurlar diye kendimi reinforced'lamaya çalıştım. O yüzden şunları zaten ben yaptım. Kendimi şöyle köşeye koyup güya reinforced yapacaktım etrafımı. Çünkü bana böyle lav su işkencesi yapamasınlar, ellerini tutamasınlar tekrar diye kendimi kapatacaktım. Onlar da beni göremesin. Zaten Batman'im falan, böyle biraz korksunlar, görünmez olayım diye ilk planım buydu. Fakat böyle açık görünce burayı öyle daldım gittim yani. Kaçtım buradan arkadaşlar ve evet, tuzaktan kaçan adam olarak da Hydra takımını biraz üzdük arkadaşlar. Hydra takımının tuzağı boşa gitti yani. Ama tuzakta kalsaydım da Cacat beni gelip illa alırdı. Fakat şöyle bir şey var. Tuzaktan kaçamasaydım Octopus'u tek başına verecektik. Yani karşılığını alamadan galiba Octopus gidecekti. Tuzaktan kaçmam iyi oldu. En azından Spider-Man Octopus takası yapmış olduk. Zaten bizim de istediğimiz buydu. Çünkü bizim Octopus bir işimize yaramıyordu. Ama Spider-Man onların işine yarıyordu. Spider-Man'i onlar yaptı çünkü. Bu yüzden aslında güzel bir takas oldu. Takası eşitlemek için biz de yanında Ant-Man'i verdik. Çok biraz kazıklandık gibi oldu ama çok da kazıklanmadık. Dediğim gibi normalde Spider-Man'i onlardan çalsak kullanamayız. Ama takasla istekleri doğrultusunda aldığımız için Spider-Man'i kullanabileceğiz artık. Yani ne olmuş oldu? Kötü karakterler dönüp dolaşıp onların elinde kaldı. İyi karakterler de bizim elimizde kaldı. Bazı karakterler istisna olabilir ama genel olarak iyi karakterler bizde, kötü karakterler onlarda. Böyle valla aksiyonu bol bir yayın geçirdik. Zaten yayını izleyenler bunları canlı canlı gördü. Çok şanslılar. Çok güzel bir yayındı. Şimdi gençler o zaman Black Panther olalım. Çünkü bizim Cacat'ın videoda biz ne yaptık? Wakanda'ya gittik. Hatta ben şöyle tekrar gideyim arkadaşlar Wakanda'ya. Bir göstereyim size Wakanda'yı. Şöyle Wakanda map'ine tıklıyoruz ama Emerald'ımız elimizde olmadığı için bizi göndermiyor. Emerald aldık elimize ve Wakanda'ya seyahat ediyoruz. Evet güzel. Tam buraya düştük. Şimdi gençler Wakanda bakın böyle bir yer. Böyle büyük bir yapının orada doğuruyor bizi. Daha sonra işte biz buradan aşağı iniyoruz. Hatta ineyim, böyle süzülebiliyorum ben çünkü Batman olduğum için. Şöyle güzel bir şekilde süzülüyoruz arkadaşlar ve Wakanda'nın madenlerine işte girdik ve buradan vibranium çıkarttık. Vibraniumlarımız elimizde, bakın 64 artı 40'lık vibraniumumuz var. O yüzden şu an Wakanda'da bir işimiz yok. Fakat daha sonra çok değerli bir şeyi saklamak için tekrar buraya geleceğiz arkadaşlar. Yani burada işimiz aslında çok var fakat şu an yok. O yüzden geri dönebiliriz. Geri döndüğümüzde nereye geliyoruz? Evet, dünyanın çok ama çok saçma ve uzak bir yerine geliyoruz. Buradan evi bulmak mümkün değil. O yüzden kendimizi bir öldürelim bir yerde. Ha bu arada şuraya biraz emerald koyalım mı? Çünkü emerald'ımız böyle bizim sanırım bir blok kaldı. Evet, şurada bir blok emerald'ımız var. Bunu biraz yükseltelim. Evet tamamdır. Burada emerald'ımız çoğalacaktır arkadaşlar. Buranın şimdi kapısını kapatalım. Çok güzel bir şekilde aşağı inelim ve Black Panther'i yapmaya şuradan başlayalım. Diamond'larımız varmış. Okey, şunları da şuraya atalım tekrardan ve buraya gelip arkadaşlar biraz güç koyalım. Şimdi bunun içerisinden Black Panther yapacağız. Fakat eşyalarımızın bazıları şurada. Evet bu, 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 bu. Black Panther'imiz evet burada arkadaşlar, evet Black Panther'ı yapacağız. Bütün malzemelerimiz hazır fakat 6010 puanımız var. 6500 puan olmalı arkadaşlar. Bu yüzden gidip bizim biraz balans kasmamız gerekiyor. O yüzden Nether'a gitsek bence çok çok iyi olabilir. Evet, portaldan geçiyoruz ve bir güzel Nether'a geliyoruz. Şimdi bize yaklaşık 400-500 token falan lazım. O yüzden burada yaratıklardan çıkaracağımızı düşünüyorum. Aa, gerçi şurada spawner vardı. Bir dakika, bir dakika, spawner'a gidelim. Evet, spawner'ı kullanalım. Evet, spawner'ın içerisinde yaratıklarımız var. Bunlara şöyle uzaktan bir saldırı yapalım önce. Evet, şöyle yarasalarımızı atalım. Yarasalarımız zaten arkadaşlar gerekli şeyleri yaptı. Şöyle bomba atalım. Evet, patlasın bombamız. Çok güzel. Bir bomba daha atalım şuraya. Evet, patlıyor. Patladı, çok güzel. Token çok geliyor lan, çok güzel valla. Bir yarasa saldırısı yapalım şuraya. Evet, süper. Oğlum Batman çok iyi ya. Batman çok iyi karakter. 540 token kastık. Şuradaki XP'leri de alalım bence. Çok XP birikmiş. Oo, XP'leri de yedik yuttuk valla, mis gibi, tamamdır, XP'lerimizi de aldık. Evet, bir tane daha bomba attım. Bunlar da öldürdü. Tamam, 150 token daha garanti aldım kendime. Çünkü ne olur ne olmaz, şimdi bir daha gel git yapmayalım. Evet, Black Panther için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü Black Panther gerçekten çok güzel bir karakter. Birazdan siz de özelliklerini göreceksiniz zaten. Beraberce keşfedeceğiz Black. Ne oluyor lan? Şimdi Spider-Man'i aldık. Spider-Man nerede diyeceksiniz arkadaşlar. Spider-Man Cacat'ta. Takas esnasında ben elime almadım. Cacat aldı. Allah'tan Cacat aldı. Çünkü Emad yine orada bir şerefsizlik yapmaya çalıştı. Spider-Man'in üstünü yakmaya çalıştı ama beceremedi. Cacat aldı son anda kostümü. Neyse, bunların hepsini geride bıraktık. Artık biz Black Panther'imize kavuşacağız ve yakın bir zamanda şöyle er meydanı yapacağız. Güzel bir savaş yapacağız. Hani iyi olan, güzel dövüşen kazanacak. Turnuva tarzı bir şey düzenleyeceğiz. Üstümüz doluyken bunu yapmamamız lazım. Evet, üstümüzü boşalttık. Black Panther'ı arkadaşlar güzel bir şekilde craftlıyoruz ve hazır mısınız? Evet, Black Panther sonunda Crazy Craft'ta. Evet arkadaşlar, Black Panther sonunda sizlerle. Hemen bir özelliğini göstermek istiyorum ve en sevdiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Black Panther ne yapıyor? Bakın şöyle duvarlara güzel bir şekilde tırmanabiliyor Black Panther. En güzel özelliklerden bir tanesi bu. Yani uçmasa bile böyle yüksek bir yere güzel bir şekilde çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve sanırım bu da karanlıkta görünmez olduğu için bazı yerlerde görünmez olabiliyoruz. Şimdi yukarı çıkalım. Biraz daha özelliklerini detaylı göstereceğim ve zaten geliştirmelerini de yapacağım arkadaşlar. Ve Portable Modular Device'ımızı arkadaşlar elimize aldık. Şimdi bundan güzel bir şekilde geliştirmelerimizi yapacağız. Normalde ilk etapta sadece işte pençemizi çıkartabiliyoruz. Bakın böyle pençemizi çıkartıp, oğlum bir dur, bir şey gösteriyoruz, bir git ya. Gerçekten de gitti lan. Gelmiyor. <laughs> İlk etapta bakın şöyle pençelerimizi çıkartıp tekrar sokabiliyoruz. Ama mesela tekme atamıyoruz. Tekmeyi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tekmeye bastığımda hiçbir şey olmuyor. Çift saldırı yapabiliyorum. Evet, bunu ilk etapta yine yapabiliyorum. Bakın çift şekilde saldırabiliyorum. Kalkanımı açamıyorum. Hard Light Shield diye bir şey var. Onu açamıyorum. Teleport olamıyorum. Teleportum da yok. Enerji Dagger zaten yok. Bunların hiçbiri yok. Ha, bir tek şöyle takla atabiliyoruz. Evet, taklamız var.
Wakanda Forever'da yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bunun için bir yükseltmeye gerek yok. Wakanda Forever hareketi yapabiliyoruz bakın böyle. O zaman şimdi Portable Modular Device'ımızı açtığımızda rank dediğimizde arkadaşlar bakın burada hepsini görebiliyoruz. İkinci seviyede tekmemiz açılıyor. Tamam, açalım onu. Çok güzel. Üçüncü seviyede enerji dagger'ımız açılıyor. Yani enerji hançeri atıyoruz. Onu da açalım. Dördüncü seviyede arkadaşlar kalkanımızı açıyoruz. Onu da açalım ve şimdi teleport özelliğimizi açtık. Çok güzel ve son seviyede arkadaşlar en korkunç saldırı özelliğimizi açtık arkadaşlar. Evet, bir tane örümcek kardeş gel, sen şanslıymışsın. Şimdi sana bir tekme atalım. Evet, tekmeyi arkadaşlar atabiliyoruz zaten. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Tekmeyi atabiliyoruz. Zaten Batman falan da atabiliyordu bu tekmeyi. Ve şöyle çok güzel bir kalkanımız var arkadaşlar. Bakın kalkanımızı böyle açabiliyoruz. Çok güzel bir şekilde mor bir kalkan. Ve teleport olabiliyoruz. Şimdi onu göstereceğim. Bakın baktığım yere teleport oluyorum. Mesela arkadaşlar şuraya ben teleport olmak istiyorum ve oraya şöyle tıkladığımda bakın tam da baktığım yere beni teleport ediyor. Gördünüz mü? Teleport özelliğimiz böyle sürekli geliyor yani. Hani çok bekletmiyor bizi. O yüzden mesela tekrar tekrar teleport olabiliyoruz böyle. Yani tekrar tekrar teleport özelliğini mesela kullandım. İşte tekrar ondan sonra bir kez daha kullanabiliyorum bakın. Birkaç saniye sonra tekrar geliyor. Güzel bir özellik yani, özellikle düşmanları şaşırtmak için, oraya buraya böyle bir anda gitmek için çok güzel bir özellik. Şimdi bize doğru gelen bir creeper kardeş var. Biraz hızlı gelmesin. Evet, şöyle biraz kaçalım ondan. Şimdi ona bir enerji dagger atacağım. Bakın şöyle atıyorum arkadaşlar. Bir daha attım ve öldü. Şöyle biraz yere doğru atayım, nasıl göründüğünü göstereyim. Bakın enerji hançerlerimiz bu şekilde gözüküyor. Ve şimdi kardeş sana şöyle bir tane daha atalım ve öl. Çok güzel. Görünmez olabildiğimiz bir özelliğimiz var. Yani istediğimiz zaman olabiliyoruz bunu. Ama böyle yürüdüğümüzde, hareket ettiğimizde gözüküyoruz. Hani sabit durduğumuzda görünmez oluyoruz. Hareket ettiğimizde de biraz saydam oluyoruz. Zaten birkaç saniye sonra da gidiyor. Ama mesela bittikten hemen sonra tekrar kullanabiliyoruz bunu. Bakın tekrar kullandım. Bakın yürüyorum, saydamım, sabit duruyorum, tamamen görünmezim. Böyle bir özelliğimiz var. Yani çok fazla kaçma, işte kendimizi gizleme gibi özelliklere sahip olan bir karakter. Ve şimdi en güzel özelliğe geldik arkadaşlar. Bu bizim ultimiz gibi bir şey. Şöyle şunu açtığımızda bakın hem yaratıkların nerede olduğunu, düşmanlarımızın nerede olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hem de böyle kanlı bıçaklı bir saldırı yapıyoruz bakın. Pençe spamı atıyoruz gibi bir şey arkadaşlar. Yani her yeri böyle pençeliyoruz ultimiz sayesinde. Şey yapacağım, ultimi şeyde deneyeceğim. Hatta şuradan tırmanayım. Aynen, tırmanmak güzelmiş. Evet, çok güzel. İçeride bayağı bir yaratık var arkadaşlar. Şimdi ultimi bir güzel açıyorum ve bakın ultimi açtığımda böyle kanlı bıçaklı bir şekilde böyle etrafı kana bulayarak saldırıyoruz. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi bu ulti arkadaşlar, bakın. Ne olduğu fark etmeksizin etraftaki her şeyi pençeliyoruz ve etraftan kanlar çıkıyor böyle. Çok iyi. Ve bu arada pasif özelliklerimizden bir tanesi hızlı olmak arkadaşlar. Bir diğeri ise suda yürüyebilmek. Bakın suyun üzerinde yürüyebiliyoruz böyle. Bu da pasif özelliklerimizden bir tanesi. Evet, suyun üzerinde yürüyoruz. Bu çizgi romandan bir alıntıymış sanırım bu özellik. Onun dışında biraz yanmıyoruz ama çok değil yani. Hani lavda yanıyoruz. Bakın şöyle lavda yanıyoruz ama ateşte yanmıyoruz. Evet bakın çakmak ateşlerinde hiçbir şekilde zarar almıyoruz arkadaşlar. Bunlarda yanmıyoruz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir güzel Wakanda Forever diyelim ve videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Crazy Craft'la kalın. Shield takımıyla kalın. Hadi bay bay.